Darphane'nin ihraç ettiği altın S1 hisse sertifikası nasıl çalışır? Onunla ilgili aldığım notları aktarmak istiyorum. Bununla ilgili ben bir araştırma yapmıştım. Bu araştırma notlarını da aktarmak, buradaki amacım yatırım tavsiyesi vermek değil. Başka kaynaklardan da bu ürünün çalışması ile ilgili bilgiler alabilirsiniz. Ek olarak bir de bu ürüne benzer başka ürünler de var. O ürünlerle karşılaştırabilirsiniz. Kendi tercihinizi yine kendiniz yapabilirsiniz. Darpane şöyle tanımlıyor altın sertifikasını. 0.995 saflıkta her biri 0.01 gram altını temsil edecek şekilde vadesiz olarak ihraç edilen ve sahibine KAP'ta yayınlanan izahname kapsamında fiziki altının dönüşüm imkanı tanıyan sermaye piyasası aracıdır. Bu ürünü hem borsada alıp satabiliyorsunuz, hisse gibi valörü var, satış valörü. Hem de Darphane'den bunun fiziki altın olarak verilmesini talep edebiliyorsunuz. Tabii talep edebilmeniz için 50 gram ve üstü miktarda sertifikaya sahip olmanız lazım. 0.995 saflıkta altından kastı aslında 24 ayar altın. Kuyumculara gittiğinizde 24 ayar altın istediğinizde verdiği şeyle aslında Darphane'nin altın saflığı aynı. Darpane 25 Ağustos 2022'de 5 ton altın ihraç ediyor. Yani 500 milyon adet sertifika ihraç ediyor. 12 Ocak 2023'te de 10 ton altın ihraç ediyor. Yani 1 milyar adet sertifika ihraç ediyor. Onun dışında bir ihraç yapmamış. Bu sertifikaların dönüşümleriyle ilgili bazı limitler var. Her bir yatırımcı için günlük dönüşüm minimum 50 gram, maksimum 1000 gram, yani 1 kilo. Ve 50 gramın üzerindeki her bir talep için de 50 gram, 60 gram, 70 gram şeklinde 10 gram ve katları şeklinde talepte bulunmanız gerekiyor. Talep ettiğiniz bu altın sertifikaların karşılığındaki altını Darphane'den teslim alabiliyorsunuz. Bu sertifika sizin Merkezi Kayıt Kuruluşu MKK'deki hesabınızda da görünüyor. Siz fiziki olarak teslim aldığınızda oradaki kayıttaki sertifikalar sizden alınıyor, siliniyor ve fiziki olarak altına erişmiş oluyorsunuz. Talepte bulunabilmek için bu sertifikayı aldığınız aracı kurum ya da banka neyse bu işlemi yaptığınız, borsadan bu aracı edindiğiniz aracı kurum üzerinden Darphane'ye talepte bulunuyorsunuz. Eğer Darphane'ye gidip sizin için hazırlanan bu altınları fiziki olarak teslim almazsanız 10 iş günü sonrasında altının ağırlığına göre saklama ücreti tahsil ediliyor sizden. O yüzden gerçekten alma niyetiniz varsa talepte bulunmalısınız. Yine bu talebi kendi adresinizde de yapabiliyorsunuz. Kargo ile de bunları size altının gönderilmesini talep edebiliyorsunuz ama teslim almama durumunuzda yine geri gidiyor altın ve orada tekrar saklama ücreti doğabilir. Yani bu süreci doğru yönetmeniz lazım, teslim almak istiyorsanız altınları fiziki olarak.
Bu sertifikanın fiyatını bir formülle belirliyor Ziraat Katılım ve piyasa yapıcı rolü üstleniyor. Formülü de belirtmişler izahnamede. Anlık olarak Matrix veri terminalinde açıklanan altının ons fiyatı çarpı anlık dolar TL kuru çarpı altının onstan grama dönüşmesi için bir değer var. Onsla gram arasında kalan o farkı ifade eden 0.0 321 507 465 gibi bir değer. Ondan sonra da 0.995 ile çarpıp 100'e bölüyorlar. Anlık değer üzerinden alım satım pazarını oluşturmaya çalışıyor. Piyasasını yapmaya çalışıyor Ziraat Katılım. Onun rolüne verilmiş. Ama benim hesapladığım kadarıyla şu an piyasada S1'in satış fiyatı aslında bu formülle çıkan fiyatın biraz üzerinde. Biraz marj var. Ama siz alırken de satarken de aslında herhangi bir stopaj ödemesi yapmadığınız için aracı kuruma ödediğiniz komisyonu dışarıda tutarsak eğer 33 liraya aldığınızı farz edelim. 33 liraya satabilirsiniz yine. Sadece komisyon ödemesi sizden tahsil ediliyor. Onun dışında bir stopaj uygulanmıyor. Yani bu fiyat uyuşmazlığı aslında çok da büyük probleme sebep olmuyor. Çünkü fiyat marjlıysa zaten satış fiyatı da marjlı oluyor. Darpane izahnamede risklerden bahsetmiş. Darpane sertifikaları ihraççıya sorumluluk yükleyen sermaye piyasası aracıdır. İhraççı tarafından ihraç edilen darphane sertifikalarına yapılacak yatırımlarda darphanenin sertifikalara ilişkin yükümlülüklerini işleme koyma tarihinde yerine getirmemesi ya da getirememesi riski bulunmaktadır. Sertifikaların ödemeleri gecikebilir veya hiç yapılmayabilir. Sertifikalar değer kaybedebilir. Dolayısıyla yatırımcılar sertifikaları ödedikleri bedelin bir kısmını veya tamamını kaybetme riskleri bulunmaktadır. Darpane sertifikaları dayanak varlığın fiyatına bağlı türev ürün olması sebebiyle riskli yatırım araçlarıdır. Dayanak varlığın fiyatı darphane sertifikasının fiyatını etkileyebilir. Altından bahsediyor. Altının fiyatı oynak olduğu için haliyle sertifikanın fiyatı da oynayacak diyor. Döviz kuru dayanak varlığın fiyatını doğrudan etkilediğinden darphane sertifikalarının fiyatı da dolaylı olarak etkilenebilir diyor. Çünkü S1'in fiyatı aslında TL olarak yer alıyor borsada ama altın fiyatı aslında ons olarak belirleniyor. Önce ons altının bir kere dolar karşısında bir oynaklığı var. Bir de doların TL karşısında oynaklığı var. Bunun sonunda S1'in fiyatı belirleniyor. O yüzden aslında riskli bir yatırım aracı. Ama biz TL olarak baktığımız için ve TL dolar karşısında hep değer kaybettiği için ons karşısındaki hareketinden bağımsız sanki uzun vadede altın hep yükseliyormuş gibi görünüyor bizim için. Hukuka aykırılık, mücbir sebep ve çeşitli olağan dışı nedenler veya darphane tarafından uygun görülen diğer nedenler dolayısıyla darphane sertifikaların geri alınması söz konusu olabilir diyor. Böyle bir ihtimal de var, belirtmiş. Dönüşüm ve teslim süresi ihraççının operasyonlarına göre etkilenebilir.
Yani biz talep ettiğimizde talep ettiğimiz gün alamayabiliriz. Bir sebeple Darpane ihtiyacımızı, talebimizi karşılayamayabilir. Bunu belirtmişler. Darpane sertifikalarının işlem göreceği ikincil piyasa istenilen ölçüde oluşmayabilir. Likit bir piyasa yaratılamayabilir. Aslında şu an likit bir piyasa var. Yani ben test etmek için 100 adet sertifika aldım ve aynı fiyattan 100 adet sertifikayı sattım. Sadece komisyon, o aracılık komisyonu ödedim. Onun dışında işlemimi yapabildim. Darpane sertifikaları sırasının geçici olarak işleme kapatılması söz konusu olabilir. Yani Borsa İstanbul'dan kaynaklı bir kapatma söz konusu olabilir. Bu zaten diğer şeylerde de geçerli. Doğal afet olur, borsa kapanır. Satacağın bir yer olmayacağı için satamazsın. Elinde de kalabilir o an. En azından o an dönüşüm de talep edemeyebilirsin. Elinden çıkartıp Türk lirasına da çeviremeyebilirsin. Öyle riskleri var. Piyasa yapıcılığın belli hallerde iptali söz konusu olabilir demiş. Bu ziraat yatırımın bir rolü, piyasa yapıcılık rolü. Bunu bırakması durumu söz konusu olabilir gibi riskler arasında bu da belirtilmiş. Başka bir risk, sertifikalarda herhangi bir vade bulunmamaktadır. Bununla beraber ihraççının takdirine bağlı sertifikaların erken itfası ya da geri alınması söz konusu olabilir demiş izahnamede. Bu da başka bir risk. Her bir sertifikanın dayanak varlığı 0.995 saflıkta 0.01 gram altındır. Yani %100 saf altın değil aslında. %99,5 altın. Bir tane yatırımcılara uyarı bölümü var. Koyu renkle yazılmış. Onu da aktarayım. Yatırımcılar Darpane sertifikası yatırımlarının tamamını veya duruma göre bir bölümünü kaybedebilirler. Riskler arasında bunlar da var. Bu halka arz gelirinin kullanım yeriyle ilgili de bir paragraf yazılmış. Sertifikaların ihracından sağlanan fonlar Darpane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü öz sermayesinde kalacak olup herhangi bir kurum ve kuruluşa fon transferi yapılmayacaktır. İlgili fonlar 4 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kapsamında ihraççıya verilen görevlerin ifası amacıyla kullanılacaktır denmiş. Burada Darphane'de kalıyor yani buradaki Türk lirası ihraç gelirleri yine Darphane'ye aktarılıyor olacak ve başkasına da verilmeyecekmiş. Şimdi ben bu Darpane sertifikasıyla aslında diğer piyasadaki fiyatların getirilerini karşılaştırıp şeyi görmek istedim. Paralel mi gidiyor altının getirisiyle ons gram altında aynı mı? Altın katılım yatırım fonları var borsada işlem gören. Onlar stopajlı, %10 stopaj ödemeniz gerekebilir al-sat arasında bir kar oluşursa. Onlarla aynı mı diye bakmak istedim. 19 Aralık verileriyle investing.com'dan aldım bu verileri. Ons altın bir yıllık değişimi %28.06. Ons altının TL fiyatındaki bir yıllık değişimde 54.4. Yani altın dolar karşısında bir yılda %28.06 değer kazanmış. Ons altın Türk lirası karşısında %54.4 değer kazanmış.
Yine gram altın Türk lirası karşısında %54.19 değer kazanmış. Ziraat Bankası'nın altın katılım borsa yatırım fonu var. Bu fona da Z Gold F kısaltmasıyla ulaşabilirsiniz. Borsada işlem görüyor. Bundan da denemek için aldım. Bunun son bir yıllık değişimi %57.13. Yani aslında bu borsa yatırım fonunun içerisinde başka şeyler de kullanılabiliyor. %100 altın olmak zorunda değil, %80 altın olmak zorunda. Kira sertifikaları var bu yatırım fonunun içerisinde. Siz de güncel durumunu görebiliyorsunuz. Bu da hisse senetleri gibi borsada alıp satabiliyorsunuz. Bunda fark sertifikadan farklı olarak stopaj ödemek zorundasınız kar ederseniz. Ama sertifikada stopaj ödemeniz gerekmiyor. Darpane altın sertifikasının son bir yıllık değişimi de 46.81. Yani bir şekilde gram altın %54.19 değer kazanmışken Türk lirasına karşı Darpane altın sertifikası 46.81 değer kazanmış. %46.81. Burada bir fark oluşmuş. Ya bu marjdan kaynaklı muhtemelen fiyat oluşumu tam hesaplandığı gibi değil. Neticede piyasada alıcı ve satıcı nerede buluşursa orada aslında fiyat oluşuyor. Bu bir yıllık değişim gram altının değişimiyle aynı değil. Orada bir bence dikkat etmemiz gereken bir şey bu. Yani buna bakarak karar vermekte yarar var. Çünkü 46 S1'in getirisi, Ziraat Portföy'ün borsa yatırım fonunun getirisi de 57.13. Aslında gram altının getirisinden daha fazla. Altın katılım borsa yatırım fonunu Ziraat Bankası 2020 yılının ortasında ihraç ediyor. Aslında mottoları da Türkiye'nin en düşük yönetim ücretli altın fonu olması. Yönetim ücreti yıllık 0.25, %0.25. İçerisinde %80 oranında minimum altın barındırıyor bu borsa yatırım fonu. Altına dayalı sermaye piyasası araçları da %20 yer verebiliyor. Aynı zamanda %20'ye kadar da katılım hesabı TL döviz yatırım yapabiliyor bu fon. Ama gram altından daha fazla getiri elde etmiş son bir yılda. Karşılaştırmanızı yaparken borsa yatırım fonlarına da karşılaştırma listenize ekleyebilirsiniz. Yani gram altını kuyumcuya gidip aldığınızda ya da bankadan gram altın aldığınızda çok büyük makaslar oluşabiliyor. İstisnai durumlar var. Bazı kapalı çarşıda kuyumcularda çok daha düşük makaslarla işlem yapabiliyorsunuz. Ama benim aldığım banka fiyatları makasın çok yüksek olduğunu gösteriyor. S1'de herhangi bir makas yok. Al-sat esnasında da herhangi bir stopaj yok. Ama Ziraat Portföy Altın Katılım Borsa Yatırım Fonu'nu tercih ederseniz orada %10 stopaj ödemeniz gerekebilir bir kar oluşması durumunda. Ama orada da yine fiyat neyse gördüğünüz fiyattan alıp satabiliyorsunuz. Avantajları oturduğunuz yerden hiçbir makas ödemeden altın alabiliyorsunuz. Fiziki olmak zorunda değil, kasa parası ödemeniz gerekmiyor, evde tutmanız gerekmiyor. İstediğiniz durumda Darphane'den gram altın olarak alabiliyorsunuz. Dezavantajları altın kadar geri getiri de sağlamamış. Orada marj biraz etkiliyor muhtemelen. Piyasadaki oyuncuların belirttiği fiyatlar biraz farklılık gösteriyor muhtemelen. Borsa yatırım fonu tercih edilebilir. O zaman da stopaj ödemeniz gerekiyor. Türk lirası ile yatırım yapıp stopaj ödemek çok bana mantıklı gelmiyor. O yüzden ben stopajlı bir fonu tercih etmezdim uzun vadede yatırım yapmak için. Yani S1 sertifikası da bu son bir yıllık getirisi sebebiyle çok da her ay al biriktir gibi değilmiş benim gördüğüm kadarıyla. Bu baktığım mevcut veriler benim tatmin olmam için yetmedi. Ben bu konuyla ilgili daha da fazla araştırma yapacağım. Edindiğim bilgileri de aktarırım yine. Ama uzun vadeli tercih etmem gibi duruyor. Ben aldığım notları aktarmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.